Peki hocam, ana dişi neden koruyor ve kurtarıyorsunuz? Ana diş kurtarma yöntemleri nelerdir?
Şimdi ben bu konuyu üstüne basa basa konuşuyorum. Çok önemli bir konu. Gelin şöyle başlayalım. Dişinizin mine tabakası, yani en dışarıdaki mine tabakası ağzın ve hatta çene kemiklerinden bile güçlü olmakla birlikte vücudun en sert tabakası. Biz bunu neden çekip atalım? Hatta ben hastaları kaplamadan bile korunması gerektiğini düşünüyorum. Kaplama sırasında da çünkü dişin mine tabakası kesilip atılıyor. Onun yerine kaplama türleri geliyor. Porselen gibi, zirkonyum gibi, empres gibi. Dolayısıyla bu anlamda dişin yani vücudun en sert tabakası olması, en dayanıklı tabakası olması itibariyle ağızda kalmasını önemsiyoruz. Bu bir. İkincisi, dişleri bir erken uyarı sistemi gibi düşünün. Nedir? Örneğin çürüğünüz oldu. Çürük size haber verecek. Diyecek ki ben iltihaba geçmeden önce size bilgilendiriyorum. Benim tedavimi lütfen en kısa zamanda yaptırın diyor. Erken uyarı sistemi. İkincisi, darbe emicidir aslında dişler. Dişlerle çene kemik arasında bir yatak vardır. Yani çiğneme sırasında, çiğneyin mesela akşam yemek yiyin. Yediğiniz anda eğer kendi ana dişlerinizse bir hafif böyle bir dişlerin hafif yukarıya çıkıp aşağı indiğini, bir ağzın konforlu olduğunu hissedersiniz. Hani bunu implant yaptırıp aynı ağızda da diş varsa ayrımını yaptığınız anda algılayabilirsiniz. Dolayısıyla burada bir darbe emici özelliğinden de bahsedebiliriz dişlerin, ana dişlerin. Üçüncü olarak da yaylı sistem gibidir. Dişleri, kaplamaları, dolguları kırılmaktan korur. Örneğin araçlara şimdi eskiden ön tamponları daha böyle çelikten yapılırdı, sacdan yapılırdı, daha dayanıklı malzeme. Ama son zamanlarda güçlendirilmiş plastiklerden yapılıyor. Neden? O darbeyi emecek, yaylı sistem gibi alacak. İçerideki şoför koltuğunda veya yolcu koltuğunda oturan bireyin daha fazla büyük darbelerle karşılaşmasını engelleyip tampon seviyesinde durduracak.
Evet.
O yüzden aslında bu anlamda diş kurtarma ve koruma yöntemlerini ayrıca önemsenmesi gerekiyor. Peki şimdi soruyorsunuz bana, diş kurtarma yöntemleri neler?
Evet.
Şimdi şöyle, bunun bir diş hekimliği boyutu var, bir de operatif boyutu var. Diş hekimliği tedavileri boyutunu anlatayım, sonra da operatif boyutunu anlatayım.
Tamam.
Şimdi şöyle ki, diş hekimliği boyutuna baktığımız zaman çürükler oldu. Kompozit dolgu ve anatomik dolgulara 3 boyutlu şekillendirme yapılıp hastanın çiğneme etkinliği anahtar şeklinde yapıldı. Bu birinci aşama. Ondan sonraki aşama, eğer çürük çok daha fazla derinlere indiyse, diş etinin altına indiyse veya da yandaki dişlere kadar sirayet edip ana dişin 5'te 1'i kaldıysa örnek, bu tür durumlarda kanal tedavisi uygulanıp hatta kanal tedavisinden önce de mini vidalarla desteklenmiş anatomik dolgular yapılıyor. Hani binanın kolonları gibi düşün.
Kolonlar binayı desteklemek için, dolayısıyla dolguyu, anatomik dolguyu desteklemek için de bir mini vida yerleştirildiğini düşünün dişin içerisine. Ağrısız olamaz hani bu tür durumlarda çünkü hani dişin içerisine yerleştiriliyor açıkçası. Bunun akabininde eğer ki bu da yeterli kalmazsa kanal tedavisi görüyor. Hastalar o andan itibaren ben kanal tedavisi görevimi yaptırdım, artık bu dişe herhangi bir iltihap olursa, herhangi bir sorun olursa çektireceğim gözüyle bakıyor. Hayır, burada çektiremezsiniz. Bu tür durumlarda da kanal tedavisinin yenilenme işlemiyle kanal tedavisinin başarısızlığı aslında telafi edilebiliyor. Dolayısıyla kanal tedavisinden sonra bir de kanal tedavisi yenilenme işlemi var. Bakın şimdi biraz önce dedik ki diş hekimliği tedavileri boyutu. Şimdi operatif boyutuna geçelim. 5 tane ayrı diş kurtarma operasyon boyutuyla diş kurtarma yöntemi var. Bunlar operatif olarak değerlendirildiğinde ilki diş köklerinin ucunda iltihap oldu. Kanal tedavisi denendi, kanal tedavisi yenilemesi denendi, neyse kökün ucunda iltihap oluştu. Diş etinin içerisinden nokta atışı girerek o kök ucundaki iltihap alınıyor. Dişin 2/3 kök kısmı sağlam, dişin kendisi sağlam. %60 başarı şansı olan bir operasyon. Bu birinci operasyon. İkinci operasyona gelecek olursam reimplantasyon dediğimiz bir operasyon var. Yani <coughs> özür dilerim. Dişi çekiyoruz. İltihaplı olan, kök ucu iltihaplı olan diş çekiliyor. Ardından kökün ucundaki o iltihaplı olan yer çıkartılıyor, temizleniyor. Dişi aynen geri yerine yerleştiriliyor. Bir aylık bir yan taraftaki dişlerle bütünlüğü sağlanarak, sabitlenerek hasta onu %90 başarı, %80 başarı oranıyla kullanma şansı var.
Kendi dişini, tabii kendi dişi.
Kendi ana dişi. Bakın yine ana dişi kurtarma üzerine gidiyoruz.
Tabii.
Üçüncü olarak hemisection denilen bir yöntem var. Yani dişin örneğin iki tane kökü var. Bu köklerden bir tanesi hasarlı, bir tanesi iltihaplı ama bir tane kökü sağlam. O bir tane hasarlı olan kök çıkartılıyor. O var olan ana diş kökü, sağlam olan kök kalıyor ve üzerine yeni ana diş şeklinde bir diş yapılıyor. Yine diş kurtarma yöntemlerinden bir tanesi ve %90 başarı şansında olan bir yöntem. Peki bir tane daha söyleyeyim, diş nakli. Örneğin var oldu ki bütün yöntemleri denediniz, dişi çektirdiniz. Birinci büyük azıyı çektirdiniz örneğin. Arka tarafta 20 yaş dişi hiç kullanılmayan, az kullanılan diş, 20 yaş dişi sağlam çıkartılabilirse ve bazı kriterlere de sahip olursa o çekilmiş dişin olan dişin yerine yerleştiriliyor. Bakın yine diş kurtarma, yine bir ana dişi koruma yöntemlerinden bahsediyoruz.
Evet.
Ve son olarak söyleyebileceğim yine bir diş, 5. diş kurtarma yöntemi olarak, operasyon boyutu olarak <laughs> teşekkür ederim.
Ezber bozdunuz hocam. Evet.
Bir en sonki diş kurtarma yöntemi olarak da yıkıcı diş eti hastalığı mevcut olan bazı hastalar var. Biraz önce kısmen değindim aslında. Hem çene kemiğini eritiyor, hem de diş eti hastalığına sebep oluyor, hem de erken yaşta genetik bir hastalık, diş eti hastalığı. Bu tür durumlarda erken teşhis yapılırsa, bir önceki muayeneyle de erken teşhis anlamında birleştirmiş olalım.
Bu tür durumlarda da diş köklerinin etrafındaki o dokular erken yaşta güzel müdahalelerle iyi bir operasyonla milimetrik olarak çalışılıp o dokular, kötü dokular, yıkıcı dokular diyeyim, çıkartılırsa o da bir diş kurtarma operasyonu aslında şeklinde değerlendirilir ve %93 ortalama başarı şansı olan bir operasyondan bahsediyorum. Dolayısıyla kaplamadan, dolayısıyla implanttan kurtarmaya, korumaya, yani dişi koruma ve kurtarma üzerine yöntem, operasyon neler varsa kullanılması gerekiyor açıkçası.